Arkadaşlar yeni videodan hepinize selamlar. Bu videomuzda ne yapıyoruz? Simya basacağız ve birkaç tane iteme artı basacağız. Simyalarda bu ninjamızın şansı biraz var. Bakalım ninjamızı tekrardan deneyeceğiz. İnşallah güzel bir şans olur. Şu şekilde simyalarımız var arkadaşlar. Biraz burada ortalama bir 70 won falan yatıyor bu simyalarda. Burası bunların tanesi 8 won, 32 won burada var arkadaşlar sadece. Bakalım nasıl olacak. İlk önce 12'den başlamak istiyorum bu arada. Arkadaşımız ha, aynen tamamdır. Eyvallah kral. Abone olmuş. Teşekkür ederiz desteklerin için. Arındırma yapıyoruz abi. Hemen hızlıca bunu bir atıyoruz. Arkadaşlar bu simya basmanın bir şeysi var mı? Büyüsü var mı bilmiyorum. Belki vardır, belki yoktur. Fazla emin değilim. 1'de 0. 2'de 1. Güzel abi. 3'te 1. Çat çat. 3'te 1 mi yaptık? Hadi 3'te 2. 4'te 2 olsun bari. 4'te 2. Tamam, temiz. Biraz da elmas atak. Oo, elmas yandı. Ama elmas yandı. 5'te 2. Bastık. Ulan hepsinden bir tane kaldı ya. 5'te 6'da 3. %50-50. Oğlum bunun bir tanesi yanarsa fena fena. Of, 8-10 zarardayız. Sıkıntı yok abi. Daha bastık. 16 won çöp. Şimdi bunun 6'da 6 gelmesi lazım ki bütün <laughs> yakutların parasını çıkaralım. Hani geçip de 6'da 6 gelmesi gerekiyor. Bir de o da var. Anasını satayım. Bu ne lan? Peki. Bu biraz sıkıntı oldu arkadaşlar. 24 won. Zor şu anda. Gelen simyalarımıza bakalım. Missi gelen simyalarımıza bakalım. Bir yeşim almışız. Duvar. Koskoca bir duvar yeşimimiz var. Onyx yoktu. Bir tane de duvar gren almışız. Güzel. Yeşimimiz vardı zaten. Bir de elmas almışız. Bu da duvar. Zor. Simyalardan şansımız gülmedi arkadaşlar. Ben şunlara birer tane de eş alıp geliyorum hemen ya. Bir tane yakut. Arkadaşlar simya konusunda ninjamız biraz üzdü. Tekrardan biraz yakut edindik. Bunları bir basalım. Gariban Recep. Şşt oğlum. Simyacı göt göte versek. Bir iş. Ne oldu lan? Dur biraz sessiz edelim. Değişik korkar morkar. Arasına geçtim. Ya demek ki bunun arasına geçeceğimizsin abi. Anladım. Tamam, taktik. Bu. İbna Ömer taktiği. <laughs> Aslında şundan da bir tane geçirsek şöyle altılı altı güzel bir şeyler gelse çok güzel olur. Ama gelmiyor nedense. Tamam. Bak gene bir tek kaldı elimizde. Onyx'i de atalım ya. Onyx de lazım ya.
Onyx geçmiyor abi ya. Tamam, bu da geçti. Temiz. Şimdi elimizdeki efsolara bir bakalım abi. Burada yok. Burada yok. Şuna bir baktık. Savaşçı Lycan sağlamıyor. İş yapmaz. Bu yeşim zaten vardı. Oğlum bunların ikisi de duvar gelmiş. Neyse Yakut'a bakalım. Yakut. Bu da duvar. Hepsi duvar. Güzel bir zarardayız arkadaşlar. Ortalama burayı bir 100 wonluk simya denedik. 100 won demeyelim de 85 wonluk simya denedik. Elimizde pek bir getiri yok. Bir 22 won falan yapıyor. Bunların duvarları ne kadar bilmiyorum. Hepsinin elimizde bir tane oldu neredeyse ya. Onyx yok elimizde arkadaşlar bu arada. Onyx geçmemiş. Bir tane bundan bir tane bundan. Onyx geçmemiş. Tamam, şimdi arkadaşlar artı basacağız. Gidelim bir zırhçı bulalım, bir silahçı bulalım, bir kuyumcu bulalım. Gözler. Zırhçı bulduk abi, buradaymış. Hemen savaş çeliklerini hızlıdan şöyle bir atalım. Şöyle eskiden üst üste getirme taktiği yapalım şu şekilde. Bastık. İlk birincisi yandı. İkincisi de yandı. Oğlum nasıl zırhçı lan? Oha. O bir. Güzel. Bir tane geçti. Oy seni iyi lan. Gitti. Neyse. Zırh var mı lan var? Bir tane de burada varmış. Dur. Artı 8. O da gitti lan. Zırhların hepsi gitti abi. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar zırhlarda yüzümüz gülmedi. Şimdi kuyumcuya geldik abi. Kuyumcudan yüzümüz gülsün. Gerekli malzemelerimiz var. Yandı. Allah Allah. Şöyle. Evet, hayır, evet, hayır. Ulan her şey yanıyor ya. Uçarın artı geçirme şansı da yok herhalde. Bakalım bir tane artı 9 bir şey alabileceğiz mi? Ha iyi, bir tane 8 oldu. Güzel. Da gitti. Buz parçası. Ne yok? Allah'ını seversen. Buz parçası yok deme bana ya. Ona buz parçası bitmiş. Hemen bir alıp geleyim. Arkadaşlar eksik parçalar aldık. Geldik. Şimdi kolyemizi tekrardan bir deneyelim. Şöyle. Çat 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 çat. Bir. Abi direkt bas gitsin yani, uğraşıyorum. Hepsi gidiyor zaten. Şuraya çek. Bu nasıl demirci? Anlamadım ki anasını satayım ya. Ulan demirci.
Abi neyi yok ya gene? Ya bu sefer de para bitti. Ulan gittim bir won para bozdurdum. Zaten bütün büyüsü kaçtı. Lan bir tane geç var ya. Ha iyi, bir tane geç tamam. Denettik ya biraz. Lan iki tane geç bari. Lan iki tane geç lan bari. Geçme. Burada basılmıyor buna. Burada zırhçı mı vardı? Zırhçıdan mı basılıyor bu kask? Zırhçı da geçer inşallah. Bu zırhçı da pek hayırlı geçmedi de. Durun bakalım. Silahçı yok burada. Silahçı da bulacağız. Kaskları niye zırhçı da atmadık anlamadım. Tam elini silerken hop. Tak. O taktiği bir deneyelim abi biz en iyisi. Tak. Oğlum dur, olmadı ya. Ana 960 lan kaskı. Ulan var senin yapacağın işi. Arkamızı döndük. Eski bir efsane. Çat. Yandı. Oğlum habire yanıyor lan. Oradan da gitti. Bu da gitti. Geç sen onu ateşleydin lan. Senden ümidim vardı lan. O da gitti. Hepsi gitti lan. Oğlum bugün artı 9 hiçbir şey alamayacağız herhalde. Bilezikte kupayı da tekrardan 9 atalım bari. Ne yapalım abi? Birisi geçerse geçer. Geçmezse oğlum dur, bilezik ve şey kolye pahalı ya. Bileziği atalım. Bilezik ucuz. Yandı. Buna şimdi bir hemen bir bak taktiği. Ta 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 ta. Ta. Bu da gitti. Hemen bir silahçıya gidelim. Şu elektroyla zehirleri de bir deneyelim abi. Arkadaşlar lonca demircisi bulamadım. Ne tuhaftır ki bilmiyorum. Düz demirci de basacağız abi. Yapacak bir şey yok. Zaten lonca demircisi de geçirmiyor. Bas baba. Allah ne verirse yapıştır. Yapıştırıyoruz. O demirler ayrı bir yanıyor lan. Demirler diyorum. Zehirler ayrı bir yanıyor. Oh yan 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 yan. Bunun bir roink diye gidiyor. O bu 38 ortalamalıymış. 15 beceri. Vay be. Güzel.
Güzel. Bu zehir geçecek gibi sanki ya. O da yok oldu. Ne oldu lan? Arkadaşlar zarardayız. Vay be. Bir tane bile artı 9 item alamadım. Hani bir tane artı 9 item gelseydi. Neyse şu simyalarda bir pazar atalım bakalım son güncellemeye göre ne kadar zarardayız. Bayağı bir zarardayız. Arkadaşlar pazarımızı kurduk. Hiçbir şekilde item elde edemedik. Artı 9. Ayrıca de simyalarda da bayağı bir zarar ettik. Bu videoda size pek keyifli bir video içeriği sunamadık. Kusura bakmayın. Şu şekilde satılık itemlerimiz var. Simya fiyatları da şu şekilde. Takastan gelen bir tane yakudumuz var. Şu şekilde bir tane missi yakutumuz var. Şöyle duvar gelenler de. Şu 6'da 6 gelmiş ama size faktör yok. Gerçi hepsi aynı para atmalıklarla. Simyalarımızın üzerinden geçiyoruz. Bunları da öyle sallamıştım pazara. Bunlar da arta kalan anahtarlarımız. Sen kalkanlarımız var. İki tane 50 STR'li. Oğlum bu niye çıktı? 160, 175. Tamam. Şu Titan'ı biraz indirime gidiyorum arkadaşlar. Bu Titan'ı 145'e kuruyorum. İhtiyacı olan alsın. Oğlum dur lan, o kadar da kurmayalım. 145'e kurdum. 15 blokluyu. Hayırlı uğurlu olsun. İlerleyen zamanlarda daha güzel içeriklerle bakalım. Devam edeceğiz inşallah. Şimdilik buraya kadar. Arkadaşlar gerilerimizin hepsini won'a çevirdik. Won'daki bir 300 won'luk hançer takasımızdaki olan şeylerimizi arkadaşımıza verdik. Emanet olan şeyleri. Şu alttaki simya o hançer takasından gelen simyamız. Bu diğerleri de arkadaşımızın oyundaki arkadaşımızın simyaları. Bu epik kuponları falan hepsi ona ait. Buradaki gerilerin hepsi ona gidecek. Onda pazar olmadığı için ben attım. Şu üstteki simyaları da bizim ufak tefek bir şeyler deniyoruz yavaş yavaş. Şu an 5 wonluk satış olmuş. 2 won'u buradaki epik kuponundan gelmiş. Diğerleri de bir tane de 3 won atmış. Bir tane simya vardı, o gitmiş herhalde şurada. Bakalım güncel pazar fiyatları nasıl olacak? Şey düşünüyorum arkadaşlar, şu an serverda bir al-sat ticaret yapmayı düşünüyorum ama yavaş ilerliyor biraz. Bir 1000 won'la falan bir al-sat ticaret yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak ilerleyen zamanlarda. Bu tarz videoların ve içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim ve kanalımıza abone olup onunla abanırsanız beni çok neşelendirirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't.